Bu bölümümüzde Squid Game'in finaline özel daha önceden hiç oynamadığımız mini game'leri ayarladım. Squid Game'in finalindeki platformdan insanları birbirine ittiğinden tutun, insanların müzik eşliğinde kaynaşması adına düzenlenmiş ama küçük odalarda büyük cinayetlerin işlendiği bir mod olan kaynaşma mini game'i. Biraz da nostalji olsun diye ilk sezona özel biliyorsunuz ki cam köprüyü oyuna getirdim. İnanılmaz büyük bir ödül de var. Bu videomuzda her ölen kişi kasaya 10 elmas ekliyor. Sona kalan kişi biriken tüm elması alır ve gider. Genelde video başında istemem ama like atmanızı tüm içtenliğimle sizlerden istiyorum. Arkadaşlar Squid Game'in finaline özel ikinci bölümümüzde karşınızdayım. Bir önceki videoda güzel like'lar atmışsınız. 1500 like ama bu like hedefini bence kırabiliriz. Ve şu an için 30 farklı arkadaşımız. Hedefimiz 2000 like'tı. Eğer geçseydi 40 kişilik bir ekip olacaktı. 30 kişi bu sefer startımı direkt olarak veriyorum. Yeşil ışık, kırmızı ışıktan başladım. Oo hocam burası kurtlar sofrası diyor. Aha! <laughs> Arkadaşlar hareket edenler kendisi zehire gidip ölebilir. Böyle bir centilmenlik yapabilir. Beni yormasın o kişiler. Tamam. Adamsınız. Şöyle bir tuzak stickerlar basabiliyorum arkadaşlar. Onlar biliyor zaten. Çok güzel. Aha. Orada bir hareket eden gördüm. Çık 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 çık. Sadık isminde de SRN tagı varmış aslanım benim ama yapacak bir şey yok hocam. <laughs> Adamlar korkudan hareket edemiyor yemin ederim. <laughs> Oy. Kimse yemiyor la. <laughs> Oğlum bu ne böyle put gibi donuyor hepsi. Vallahi artık bunu da yemiyorlar. Yok yemiyorlar hacı. Anlamadım bu işi. Adamlar yılan çıktı Rıza Baba. Hop dedik. Koş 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 koş. <laughs> Yemiyorlar. Oğlum bu ekip bak sonlara doğru iyi açıldı. 4 kişi sağ kurtulmayı başardı. Her ölen kişi için kasaya 10 elmas ekleniyor. İkinci onluk ekibe geçiyoruz. Ve bu sefer çok güzel farklı oyun modlarımız olacak. Arkadaşlar Squid Game'in finalinde biliyorsunuz ki oyuncular birbirini büyük uzun bir platformdan aşağı atıyordu. Bunun Brawl Stars versiyonuyla karşınızdayım. 10 arkadaşımız kendileri arasında büyük bir kapışmaya girecek. Cinayetler işlenecek ve başlıyoruz. Arkadaşlar 30 saniyeniz başladı diyorum. Şu anda evet aksesuarlar basıldı. Abi teleport, daha doğrusu dışarı atılan gelmesin. Bak Meka gelme. Trambolinle zıplayanlar gelemez. Onun dışındaki hani trambolinsiz dışarı çıkanlar ölmediyse gelebilir. Mesela şu an Knights gitti. Diğer iki arkadaş gitti. Mermi sıkma. Tamam. Gelmesin arkadaşlar diğerleri. Şu an için ortada 4 kişi kaldı. Son 4 saniye derken bir kişi daha atıldı son anda. Şu anda süre doldu. 3 arkadaşımızı tebrik ederim şu an için. 30 saniye sürede Hayatta kalan sadece 3 kişi. 6 kişi birden elendi. Kasa 110 elmas oluyor. Arkadaşlar, Mingle kaynaşma oyununu hızlıca anlatmak istiyorum. 9 arkadaşımız birden ortada daire şeklinde saat yönünde müzik boyunca dönecekler. Müziğin ne zaman kesileceği tamamen muallak. Ve benim ağzımdan çıkan rakama göre 6 odacıktan herhangi birine o rakam kadar insanın girmesi gerekiyor. Aksi halde süreniz dolduğunda odalarda fazla veya eksik oyuncu varsa hepsi elenir. Mert, müziği gönder gelsin. Müzik gelene kadar kesme. Şimdi arkadaşlar, herkes daire şeklinde olabildiğince sıfıra yakın dönsün. Bir arkadaşımız max almış ama hadi neyse, önemli değil. Devam et, devam et, devam et. Durma. Durma, devam et. Durmak yok. Hazırda da bekleyin bir yandan. Müzik kesildiği anda 2 diyorum rakam olaraktan. Şu anda 2'ye göre herkes abi yerleşiyor. Ben de şöyle bakıyorum arkadaşlar, süreniz 30 saniye bu arada. 30 saniye süre başlatıyorum. Arkadaşlar, süreniz doldu. Şu an için odaları kontrol ediyorum. 2'den fazla insan var mı odalarda? Bir kişi bu arada katledildi. Zaten bu başlangıç aşamasıydı. Bir kişinin öleceği şekilde ayarladım her şeyi. Ve evet, hepiniz ortaya gelin. Eğlenmeyen arkadaşlarımızı tebrik ederim. Ama bir kez daha mücadele edeceksin. Mert, gönder gelsin müziği diyorum. Ateş etmeyi kesin arkadaşlar. Birbirinize hasar vurmayın. Ve müziğe kulak verin. Müzik bittiğinde duyacağınız rakama göre odaya girmeniz gerekiyor. Hızlı olan, akıllı olan, biraz da şanslı olan kurtulacak. 5 diyorum. Şu anda 5'e göre girmeniz lazım. Totalde 8 kişi var. 30 saniye süreniz de başladı bu arada. Şu anda bakalım bu 5 kişi ne olacak? İnanılmaz bir şey yaptılar. Arkadaşlar, siz hatanızın bedelini çok ağır ödeyeceksiniz. Süreniz dolduğunda odalarda 5 kişi görmediğim takdirde tüm oyuncular elenir. Ve süreniz doldu arkadaşlar. Hırs ve öfke size nelere mal olduğunu anlatayım mı? Hepiniz elendiniz. Odada kimse sağ çıkamıyor. Bana ateş etme ve kaçma. Enteresan bir senaryoydu. Mingle kaynaşma dedik ama bu arkadaşların birbiriyle kaynaşacağı yokmuş. Hepsi birbirini öldürdü. Benim bir şey yapmama bile gerek kalmadı. Ve 9 arkadaşımız birden öldü. Kasa 200 elmas oldu.
Abi
Devam ediyoruz. Üçüncü odada arkadaşlar hırslarına yenilen bir ekip gördük. Çok büyük bir kayıp yaşadılar ve 90 elmas kasaya ekleyerek total kasa değerini 200 elmasa çıkardılar. Bir önceki odalarda kazanan arkadaşlar için. Tabii ki oyunda da, daha doğrusu dizide de olduğu gibi her yeni oyuna geçmeden önce oylama standı kuruluyordu. Şu anda ben sormak istiyorum. Macit tamam mı, devam mı? Macit devam diyor. Anomali tamam mı, devam mı? Eğer ki tamam çıkarsa kişi başı 25 elmas alır ve yarışma biter. Biyom tamam mı, devam mı? Biyom da devam diyor. Şu anda arkadaşlar 7 kişi vardı. Bir kişi daha devam derse o üstünlüğü olacak. Radiant tamam mı, devam mı? Radiant da devam diyor. Apozor'u hızlı kararını ver. Şu anda cevap verilmese dahi direkt olaraktan yarışmalar devam edecek. Tabii ki yine düşüncelerini alayım. Apozorro sadece arkadaşlar tamam diyor. O zaman arkadaşlar katliam devam ediyor. Arkadaşlar madem devam dediniz, o zaman Squid Game'deki biliyorsunuz birinci sezona damga vuran modlardan biri olan cam köprü oyunuyla karşınızdayım. Şu anda ekranda sizler doğru panelleri görüyorsunuz. Tabii ki yarışmacılarımız bunu görmedi. Ve isterseniz çarkla birlikte sıralamayı belirlememiz gerekiyor öncelikle adil olması adına, ardından yarışma başlasın. Şöyle bir çark hazırladım arkadaşlar. 6 arkadaşımızın ismi yazıyor burada. İlk birinci kişi Biyom, aklında bulunsun, ilk gidecek kişisin. İkinci arkadaşımız şu an için bakalım kim çıkacak?
Abi çok
Radiant arkadaşımız ikinci kişi oldu. Sıralama çok önemli arkadaşlar. Kerem üçüncü oldu. Son sıralarda olmak büyük bir avantaj sağlar. Tamamen şansa bağlı bu da. Dördüncü arkadaşımızı şu anda belirliyoruz ve Macit oluyor dördüncü kişi. Beşinci arkadaşımız Apo Zorro oldu. Bakalım altıncı ve yedinci arkadaşlarımız kim olacak? Anomali altıncı arkadaşımız, Crazy ise yedinci arkadaşımız oluyor. İlk sıradaki arkadaş Biyom anasını satayım. He tamam, okey, tamam lan, tamam, pardon, kızmadım. <laughs> Arkadaşlar şu anda herkes sırasına göre yerleşti. Siz zaten ekranda şu anda sürekli görüyorsunuz, sağ tarafta böyle küçük bir tane panel görüyorsun. Biyom. Şu anda sence tuzaksız cam, kırılmayan cam hangisi? Kararını hazır olduğunda verebilirsin. Ben de bir yandan merakla bekliyorum. Acaba Biyom şanslı olacak mı? Şu an için adam bayağı bir düşündü ve Biyom tercihini yaptı. Maalesef ki ilkten hatalı tercih yaptı. Burada işte artık hafıza da söz konusu arkadaşlar. Doğru paneli ilerlemesi lazım. Sıradaki arkadaşımız Radiant. Direkt arkadaşım sen doğru, birinci zaten garantiydi. Şu an ikincisi için kararını vermen gerekiyor. İkinci doğru panel hangisi sence?
Maalesef Radiant da yanlışı seçiyor şu an için. Devam ediyoruz. Şu anda arkadaşlar Kerem kararını ver kral. Zaten şu an için doğru panellerde ilerledi. Asıl soru burada. Üçüncü panelde sence doğru seçenek hangisi? Hazır olduğunda gidebilirsin. Şu an için ben de merakla bekliyorum. Bir yandan da kontrol ediyorum. Hatalı bir seçim yapmayalım. Kerem düşünüyor. Ve maalesef ki Kerem de hatalı cevap veriyor. Macit sıra sende. Oğlum nasıl becerdiniz her seferinde hatalıyı? Şu an için dördüncüye mi geçtim? Bir dakika yavaş git oğlum. Kafamı karıştırdın. Ama doğruyu seçiyor Macit şu anda. Sağlam çıktı. Beşinci ve altıncı kaldı geriye. Acaba Macit başarabilecek mi? Beşinci de doğru seçenek hangisi Macit? Düşünüyor şu an için. Merakla ben de bekliyor oldum. Acaba hangisi kırılmayan cam? Ve Macit kararını verdi ama bedelini ağır ödedi. Şu an için alan biraz darlıyor. Oo, buradan başlanmaz arkadaşlar. Gel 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 gel. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ezberlediniz umarım. <laughs> Evet. Unutma durumu olursa büyük patlarsınız. Çabucak ölün arkadaşlar. <laughs> Bu çok fena abi. Çok yavaşlar. Arkadaşlar geriye sadece 3 kişi kaldı. Aslında son bir tane basamak kaldı. Apo Zorro sen şu anda ilerleyebilirsin. Bakalım hafızası da yerinde mi Zorro'nun? Şu an için birinciden doğru, ikinciden de doğru geçmeyi başardı. Üçüncü de doğru. Dördüncü de kontrol de ediyorum bir yandan doğru. Apo Zorro beşincidesin. Macit burayı da aslında açmıştı ve şu an için doğru ilerledi. Diğerleri gelmesin. Aslında gelebilirsiniz ya. Bilmiyorum. Bakın keyfinize. Ve Apo Zorro burada eğleniyor. <laughs> Sonuncu da eğlendi maalesef ki. Adam tek atamadı oraya. Anomali sıra sende. İkiniz aynı anda ilerleyebilirsiniz bu arada. Arka arkaya gidebilirsiniz. Yavaş ilerle. Biraz yavaş ilerle. Yavaş ilerle. O kadar değil oğlum, ben takip etmem lazım. Bir dakika, emin değilim. Dur! Anomali. Ben arkadaşlar camları kontrol ederken hareket etmeyi tercih etti. Ve eleniyor. Daha az önce Apozorro'nun basıp elendiği cama bastı. Ve Crazy doğru camla birlikte ilerledi. Adam turnayı gözünden vuruyor. İnanılmaz bir kayıt oldu. Şu an için ben de şok içerisindeyim. Nasıl olduysa Crazy kazandı abi. Göz göre göre hata yapan anomaliyi, yani ne diyeyim ne söyleyeyim, ama yapacak bir şey yok. Şu an için tüm kasa 270 elmas gibi devasa bir ödül miktarı Crazy'nin oluyor.
Elenen arkadaşlara geçmiş olsun diyorum. Mükemmel bir video oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Farklı haritalar yapmak istedim. Bu şekilde biteceğini de beklemiyordum. Anomali ile Crazy'nin mücadelesi olacaktı normalde ama Anomali tamamen hatasından elendi. Hoşça kalın. Bay bay.